Evet. Melon'un kötü rüyaları geliyor. 1. bölüm. Evet arkadaşlar, arada sırada kötü rüya çekmeyeceğim çünkü çok fazla yeni serim, bu seri başlıyor şimdilik. Şimdi arkadaşlar, şimdi böyle yapacağız. Melon, uyuma saatin geldi. Hadi uyu oğlum. Anne ya, uyumayacağım. Uyu oğlum, uyu dedim sana. Öf anne ya, öf. Neyse biraz uyuyayım. Nyam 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 nyam. Melon uyuduktan bir saat sonra rüya görmeye başlıyor arkadaşlar.
Tomatoyu koysana.
Öf, burası nereye? Öf, burası nereye? Wow, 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 şuna bak. Bizim yerimize gelmiş. Burası nere? Rüyada mı değil miyim ben? Aman boşuna. Aa! Aa, aa, yanıyorum çocuklar. Gebersen de anca bir işe yaramışsın. Aa, ben yanıyorum sen. Aa, bu ne biçim şey ya? Ama ne güzel kurtulduk en sonunda. Onu da geberttik. Ben iyi olalım ki biz kötülerin kötüleriz oğlum. Konuşma. Ah, canım yandı. Biz yanması için var. Hı. Hatırlıyor musun bizi? Üçlü acımasız adamlar. Bizi küçükken rüyanda görmüştü. Bu bir rüya değil mi? Aa, evet rüya ama korkunç bir rüya. Gerçek yaşayacaksın rüyayı ha. Hayır, böyle bir şey olmazsın. Niyeymiş lan? Siz kimsiniz oğlum? Aa, yavaş koşuyorum. Yavaş koşuyorum.
Ya yeter. Bırak beni, bırak. Bırak. Lütfen. Bunun intikamını alacaksın. Öyle bir intikam olacak ki. Seninden intikam alacağım. Bir daha rüyama girersin, silahımla oynayacağım. Biz ikiz kardeşleriz. Neyse, yok olduk. Yatağını hazırlayın. Aslında gerçek gelmişti.
Öyle. Neredesin diyor.
Onu çok güzel kandırdım. Evet, kandırdım. Görünmez oldu. Gerçek gelmedi ama rüyasında. <laughs> Anne! Öf, ne oldu Melon ya? Bir tane adam beni öldürüyordu rüyamda. Çok korktum. Vallahi mı Allah? Vallahi mı Melon? Anne gerçekten çok korkuyorum. Öf Melon, öf bak. Ben yılanlarla oturmadım zaten. Ne oldu o Melon'a gene? Kötü rüya görmüş, ölmüş. O benim adamlar benim de rüyama girdi ve gerçekte olduklarına inanıyorum. Vay vay vay. Hey. Arkamızda birisi var. Biz onu öldürdük. Rüyasına girdik hatta. Aslında Melon hala rüya görüyor arkadaşlar yani. İşte rüya görmüyor da. Normal hala o kötü kötü şeyler görüyor. Halüsinasyon falan görüyor. İşte Melon. O pisliği öldürdüm. Evet, sizi intikam alacağım. Aa, Melon, bu gerçek mi? Evet. Baba. Oğullar. Babam gitti farkındaysan. Biliyorum. Onlardan öyle bir intikam alacağım ki. Tamam. Ya beni öldürüyorlar, imkansız. Yani böyle bir şey yapamazlar. Doğru. Bu yatak böyle olup bu yatak. Kırılsın. Melon. Anne Yaptın?
Sen ne yaptın?
Bunu kıralım. Kanıyor şu an, hiç kanama var. Ben bunu silahla kıracağım. Çekil melon. Çekilmeyeceğim.
Otur şöyle.
Uçtum lan anne. Ah anne.
Gel gel.
Annem de gitmedi. Evet oğlum, gitmedim.
Pasta çok kuru olmuş ya.
Geri mi geleceksin? Tamam. Anne o benim klonum bana. Onu da vurun. Ah anne. Yaşıyorum.
Aç.
Pislik sen.
Ondan çekildi tadı o zaman.
Sen kimsin lan? Aa, siz ne yapıyorsunuz? Lan benim kopyam değilmiş lan. Konuşmak yaptınız ha. Konuşma lan. Evet. Evet, çok kötü bir gün oldu zaten. Oğlum yaşıyor, sıkıntı etme. Ve tam bitti derken annesi iyileşiyor. Evet oğlum, iyileştim. Anne seni çok seviyorum. Evet. Ah. Bayıldım oğlum. Lütfen bir yardım etsin. Azıcık bir yardımın var mı senin bana?
Anne, yarın okula sinema arabası gelecek.
Evet.
Öğretmen öyle bir şey yazmamış.
Gelecek. Bu sene 30 TL'ymiş.
7.30'da başlayacakmış.
Ama öğretmen herhangi bir ücret falan istememiş.
Adam söyledi. Öğretmen söylemedi ki. Öğretmeni söylemediler. İkinci sınıf yapamamışlardı ya.
Ee,
Şimdi bu üçüncü sınıf yapıyorlar. Evet. Anne yaşıyorsun. Ve birbirine sarılırlar ve biter. Görüşürüz arkadaşlar.
Ya anne biliyorum.
Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Bugün başlar başlar. Ona göre değil de ben pazartesi olacak diyor.
Diğerkinde intikam alacak zaten. Görüşürüz.